Bizim mahallede tam yirmi senedir kapısına kilit vurulmuş, kimsenin uğramadığı bir ev var. Herkes oranın boş olduğunu söyler. Hatta yanından geçerken bile şöyle bir ürperirsiniz. Dışarıdan bakınca pencereleri kirli, duvarları yosun tutmuş, bahçesi yabani otlarla kaplı. Tam bir hayalet ev gibi duruyor. Çocukluğumdan beri bu evin hikayeleriyle büyüdüm. Kimileri içinde eski sahiplerinin ruhlarının dolaştığını, kimileri de evin lanetli olduğunu fısıldardı. Merakıma yenik düştüm. Dün gece karanlık çöktükten sonra cesaretimi toplayıp o eve girmeye karar verdim. Bahçe kapısının gıcırtısı geceyi yırttı resmen. Kırık bir pencereden içeri süzüldüm. İçerisi zifiri karanlıktı. Telefonumun ışığıyla etrafı aydınlatmaya başladım. Havada ağır bir toz ve küf kokusu vardı. Adım attığım her yerde yerdeki tahtalar gıcırdıyordu. Odaları tek tek gezdim. Her yer örümcek ağlarıyla kaplıydı. Bir odada üstü tozlu çarşaflarla örtülmüş eski mobilyalar duruyordu. Diğer odada ise beni en çok şaşırtan şeyi buldum. Yerde dağılmış, eski, unutulmuş oyuncaklar. Kırık bir oyuncak bebek, tekerleği çıkmış bir araba, tahta bir at. Sanki zaman burada donup kalmış gibiydi. Bu hüzünlü manzaraya bakarken içim bir tuhaf oldu. Yeterince gördüğümü düşünüp tam arkamı dönüp çıkacakken odanın en karanlık köşesinden bir şey yuvarlanarak tam ayaklarımın dibine geldi. Eğilip baktım. Bu eski rengi solmuş küçük bir toptu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Etrafta benden başka kimse olamazdı, değil mi? Tam o anda ensemde hissettiğim soğuk bir nefesle birlikte incecik, çocuksu bir ses duydum. "Abi, topumu geri verir misin?" Dona kaldım. Yavaşça arkamı döndüm ama kimse yoktu. Sadece karanlık ve sessizlik. Tam bir adım atacaktım ki içeri girdiğim pencerenin önündeki odanın kapısı büyük bir gürültüyle kendi kendine kapandı. O an anladım ki söylentiler doğruymuş. O ev boş değilmiş.